Dün bu saatlerde bu noktada vatansever polis kardeşlerimizden birisi olan Onur Şener'in ülkesi, yani ülkemiz adına duyduğu kaygıları seslendirdiği bir video düştü sosyal medyaya. Ne diyordu Onur Şener kardeşimiz? Bu süreç başladığından beri uyku uyuyamıyorum. Türk milletinin yanında olacaksınız. Bu ülke kolay kurulmadı. Artık yeter. Bu sözlerden sonra vatansever polisimizi açığa aldı. Türk milletinin güvenliğinden sorumlu Emniyet Genel Müdürlüğü. Altını çizerek söylüyorum. Türk milletinin güvenliğinden sorumlu Emniyet Genel Müdürlüğü bu sözlerinden sonra kıymetli vatansever polis kardeşimizi açığa aldı. Asli vazifesini ifa etmeye çalışan polis kardeşimiz hangi suçu işledi size soruyorum. Devletine, milletine ihanet mi etti? Rüşvet alırken mi yakalandı? Yetkililere sormak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin kanun ve yasaları değişti de bizim haberimiz mi olmadı? Gazi Meclis'te terörist başı, bebek katili lehine slogan atanlara gerekli işlemler yapıldı mı? Sınırlarımıza makineli tüfeklerle giren sözde bir ülkenin sözde korumalarına müsaade edenlere işlem yapıldı mı? Her fırsatta Türkiye Cumhuriyeti'nin birliğini hedef alan terörist unsurların reklamını yapanlara ne tür işlemler yapıldı? Narko terör örgütü elebaşına metiyeler dizenlere ne tür yaptırımlar uygulandı? Öz yurdunda sadece Türk milletinin hassasiyetlerini dile getirenlere uygulanan yaptırımlar, anayasamızın halihazırda yürürlükte olan 10. 42. 66. maddelerin ihlali değil de nedir? Türk milletinden habersiz bu maddeler yürürlükten kalktı mı ki bu yaşadığımız kabus üzerimize çöktü? Kardeşimize hukuki, maddi ve manevi tüm desteği Türk milleti olarak verecek, teröre teslim olmayacağız. Teröre alan bırakmayacak, kanımızın son damlasına kadar milli, üniter, laik Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyacağız. Bu duygu ve düşünceleri bünyesinde barındıran tüm vatanseverleri de Zafer Partisi saflarında ülke müdafasına davet ediyorum. Zafer Partisi bu duygularla milli mücadelenin içerisinde olan yegane siyasi partidir. Sözlerimi de vatansever polis kardeşimiz Onur Şener'in sözleriyle bitirmek istiyorum. Burası Türkiye. Burada her zaman son sözü Türk milleti söyler.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.